Bütün haklarımızı helal ettik. Helal ettik. Helal ettik. Allah razı olsun. Mesele bu. Biz kendisini tanırız. Komşuluk da yaptık. Ben talebeliğinden beri tanırım. Allah-u Teala gani gani rahmet eylesin. Allah-u Teala eşine, evlatlarına sabırlar ihsan eylesin. Saliha bir ablamızdır. Ben şahidim, siz de şahit misiniz?
Şahidiz.
Allah-u Teala şehadetinizi kabul eylesin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
Elle mi arabayla mı? Alo. Tamam. Kapatalım abi. Tamam abi, devam edelim.
Bizim mesajımız belli. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Rabbimizin adıyla. Bir gün bizim de cenaze namazımızı kılmak için gelecekler. Bunu unutmadan yaşayalım. Şimdi biz ablamızı kabristanlığa ebedi istirahatgâhına kağına getirmek için gideceğiz. Eyvallah. Dönüp dönmeyeceğimizin garantisi yok. Ama döneceğiz diye gidiyoruz. Unutmuyoruz. Bir gün biz tabi olarak Kur'an'a ve sünnete göre yaşamayı Rabbim hepimize nasip eylesin. Sevgili Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi, ey Allah'ın kulları kardeş olun, birbirinizi sevin. Ya eyyühen nas, ey insanlar, efşüs selam. Camimizde olacak inşallah akşam namazını mütakiben. Şimdi o evimin önünde yaptık olmayanlar için kısa soruyoruz. Dünyevi ve uhrevi bütün haklarınızı Allah için helal ettiniz. Allah için bütün haklarımızı helal ettik mi? Allah rızası için ablamıza dünyevi ve uhrevi bütün haklarımızı helal ettik mi? Allah razı olsun. Biz kendisini tanırdık. Saliha, mümine bir ablamızdı. Şahitlik ederiz, siz de şahitsiniz. Rabbim şehadetinizi kabul eylesin. Dört tekbirle kılıyoruz, biliyorsunuz.
Şöyle gelmesin.